Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber bir betonarme merdiven dizayn edeceğiz. Aslında bunu şu anda gördüğünüz gibi hem mimari açıdan hem de e, structural anlamda nasıl gösterebiliriz? Teknik olarak bunu nasıl ifade edebiliriz? Onu göreceğiz. Gördüğünüz üzere şu an ekranda size bir e, daha önce yaptığım bir çizimi paylaşıyorum. Burada hem mimari olarak hem de e, betonarme merdivenimizin nasıl bittiğini, tesviye betonu ve e, seramik kaplamalarımız için ne kadar mesafeler bırakılması gerektiğini e, göstereceğiz ve bunu çok basit bir şekilde teknik olarak Revit'te nasıl yapabileceğimizi işleyeceğiz. E, umarım sizin için faydalı bir ders olur. İyi seyirler. Evet, şimdi Revit'e geçtim. E, bunun için hemen şöyle new diyerek bir projeye başlayacağım ve yine mimari template'imi seçiyorum ve projemi açarak dizaynıma başlayacağım. Evet, dosyam açıldı. Ee, bununla beraber şu an bir plan görünümündeyim ve level sıfır olarak geçiyor burada. Ben e, level bir dediği burada birinci seviye e, plan görünümünün önce seviyesini değiştirmek istiyorum. Hemen şöyle hızlıca bir görünüme geldim. Evet, dört metre olarak belirtilmiş. Tamam, bunu kullanabiliriz. Biz de kat yüksekliğimizi bu şekilde dört metre olarak belirleyelim ama belki kolaylık açısından e, birimlerimizi de şöyle e, milimetreyi santimetre yapalım. E, daha kolay hızlı bir şekilde ilerleyebiliriz. Santimetre. Şimdi tekrardan e, sıfırıncı kat planıma geldim. Yani burası benim kotumun artı sıfır sıfır olduğu, bütün mimari olarak bitirdiğim zaman sıfır olduğunu bildiğim kottayım. Bu yüzden e, ona göre aslında bir structural'da modellemem lazım. Şöyle merdivenime geldim. Merdivene geldikten sonra buradan e, şurada cast in place stair diyor. Aslında cast in place burada e, şantiyede bizim döktüğümüz anlamına gelir. Yani yerinde yapılan e, anlamına gelir ve biz betonarme bir e, merdiven yapacağız. Şöyle edit diyerek duplicate diyorum ve kendi merdivenimi oluşturuyorum. Şöyle hızlıca çimen merdiven diyelim. OK dedim. Burada maksimum e, rıht yüksekliğimizi söylüyor. Tamam, on yedi santim e, doğru bir yükseklik. Hatta belki on yedi santimi geçmiyor. Yok, böyle bırakalım. E, burada basamak derinliğimizi soruyor. Ben yirmi beş değil de otuz santim yapacağım. Bunları tabii siz belirleyebilirsiniz. Ve burada da e, genişliğimizi, e, rampamızın, merdivenimizin e, genişliğini soruyor. Burada da ben bir buçuk metre yapacağım. Şöyle yaptım. Daha sonrasında run type diyor. Run type bizim merdivenimizin rampası. Hatta şöyle göstereyim. Burada ramp olarak da biz e, kullanıyoruz. Ramp olarak yani şu birinci rampa demişim mesela. Bunu biraz daha belki şey yaparsam. Mesela birinci rampa olarak kullanmışız. Bunu kullanacağız. Yani bunun e, tipini belirleyeceğiz aslında. Şöyle içeri girersek daha net olacak sanırım. Bunu da yine önce duplicate deyip kendi çimen rampamı oluşturayım.
Burada gördüğünüz gibi işte onun tipi ve kalınlığı var. Ben on beş değil de aynı size gösterdiğim P D F dosyasındaki kalınlığı takip ediyorum. yirmi santim yapıyorum. Yani aslında bu yirmi santim dediğim şu kalınlık. Bu kalınlık. Devam ediyorum. yirmi santim olarak girdim ve bu-, burada bazı materyaller var. Ben şimdilik bunları bırakıyorum. Daha sonrasında detaylı olarak belki inceleriz. Materyalleri çok fazla girmeyeceğim. Treads dediği aslında burada benim basamaklarım. Basamaklarımın mimari olarak aslında bir ekstralığından bahsediyoruz ve ben bunun kalınlığını tekrardan dosyama geleyim. Şöyle bakın beş santim olarak belirtmek istiyorum. Peki neden bunu beş santim giriyorum? Çünkü burada, e, benim tesviye betonum olacak. Yani şantiyede bu beton döküldüğünü varsayalım. Kalıplarımız çakıldı, betonumuz döküldü, çıktı. Ama bu kotum hiçbir zaman mimari kotumla tabii ki de eşit olmaması lazım ki. Çünkü daha bunun üzerine, e, benim tesviye betonum gelecek, işte harcım gelecek, seramik kaplamam gelecek. Bundan dolayı burada bir belli bir mesafe bırakmam lazım. Biz beş santim bırakıyoruz. O yüzden şimdi ben yine beş santim bırakacağım. Aynı şekilde burada da üç santim bırakıyoruz. Burada da yine ben projemde, şimdi sizle beraber yapacağım projede yine aynı şekilde üç santim bırakacağım. Devam edelim. Ne demiştik? Basamakta beş santim, beş santimetre yazdım. Tamamdır. Geri kalanı ellemiyorum. Bakın bıraktım. Devam ediyorum. Riser benim, e, ba-, e, rıhtım oluyor aslında. Burada da evet olacak diyorum ve üç santim de buradan bırakıyorum. Geri kalan Revit kendisi aslında halledecek. Ben sadece bu datalara girdim. Revit ben bu noktaları vereceğim ve kendisi bunları oluşturacak aslında. O yüzden çok hızlı ve pratik bir şekilde, e, yap-, yapabiliyoruz bunu. Bunu okey diyorum ve tamamlıyorum. Burada landing diyor. Yani aslında bu bizim sahanlığımız oluyor. Sahanlığımızın kalınlığı da yine yirmi santim doğrudur. Aynı şekilde devam etsin diyorum. Bunu hiç ellemedim bakın. Geri kalanına şöyle bakıyorum. Supportlar, e, burada gerek yok. Hiçbirini eklemeyeceğim. Bunları olduğu gibi bırakıyorum. Bakın şu anda benim işlemim tamamdır. Okey diyorum ve, e, çizime başlamadan önce hangi seviyeden başlayıp nereye ulaşacağımı belirtmem gerekiyor. Ve bunları hep bakın bitmiş kod üzerinden yapmam gerekiyor. Çünkü Revit zaten kendisi otomatik benim verdiğim datalara göre hepsini güncelleyecek ve yapacak. Benim bitmiş sıfır kotum, evet sıfır doğru ve birinci kat, e, kotumun da artı dört olduğunu zaten videonun başında beraber yapmıştık. O yüzden bunu da hiç ellemiyorum. Bakın bıraktım. Basamak sayısı aslında burada, e, bize söylediği yirmi dört diyor ve yirmi dörde göre yaptığı zaman on altı nokta altmış yedi oluyormuş bir yüksekliğimiz. Bu da çok güzel, doğru bir rakam ve bunu da bu şekilde böyle bırakıyorum. Bakın hiç ellemedim. İsterseniz siz tabii ki de değiştirebilirsiniz basamak sayısını. Ona göre tabii ki de, e, rıht yüksekliğiniz de değişecektir otomatik olarak. Ben, e, yirmi dört bırakıyorum ve, e, geri kalanı da hiç ellemedim. Böyle bu şekilde bıraktım. Şimdi artık çizime geliyorum.
Çizimde şöyle başlayalım. Bakın yirmi dört tane olacağını zaten biliyorduk. Biz önceden söylemişti. Ve biz böyle bir anda yirmi dört yapmaktansa bir sahanlık da yapalım istiyorum. Şöyle on iki dedim. Bakın tam yani yirmi dördü ikiye böldüm on iki. Şu şekilde bir diğer on ikiyi de şöyle oluşturdum. Böylelikle sahanlığımı da Revit kendi otomatik oluşturmuş oldu. Bir de son basamağımız var tabii ki de. Yani ulaştığımız kod artı dört kotu. Onu da şöyle çiziyorum. Onu da yine otuz santim girelim. Bu da tamamdır. Okey dedim. Okey dedim. üç boyuta gidip bakalım. Bunları silelim. İhtiyacımız yok. Şöyle bakalım. Ya da şöyle baksak sanki daha iyi olacak. Gördüğünüz üzere hatta birkaç kod da vereyim ben. Şöyle şurası iki metre. Belki şöyle bir e, döşemede yaparsak görüntü ve anlatım açısından daha güzel olacak. Sıfırıncı kodda şöyle herhangi bir çizim yaptım. Ve tekrardan kod vermem gerekirse bakın burası sıfır. Burasını iki demiştik zaten ve ulaştığım kod artı dört kodu. Şöyle bakarsak. Evet. Ve ne demiştik? beş santim olacaktı basamaklarımızdaki bırakacağımız mesafe. Şuradan göstersem daha iyi olacak. Şöyle kapattım kalın çizgilerimi. Buraya iki dedik. Şöyle ölçeğimi de değiştirirsem daha güzel olacak. Buraya iki metre demiştim. Ve beş santim, bakın beş santim bırakmış. Doğru. Burası benim betonarme yapımın bittiği yer ve burası da benim e, tesviye betonumun, seramik kaplamamın olacağı beş santimlik bıraktığım kısım. Doğru bir çizim yapmışız. Doğru bir modelleme yapmışız. Aynı şekilde bakın burada da burası beş santim gördüğünüz üzere. Burayı da üç santim bırakmış oldu. Şöyle bakayım ölçebilirsem hızlı bir şekilde üç boyutta. Evet bak üç santim de burada. Peki bunu nasıl teknik bir çizim yapabiliriz? Yani bunu nasıl buna dönüştüreceğiz? Peki nasıl bunu ifade edeceğiz çizimimizde? Hemen hızlı bir kesit alalım. Şu şekilde. Ya da şöyle çizersem belki daha güzel olacak. Şöyle hızlı bir çizim yaptım. Go to view dedim ve bakın çizimime geldim. Şöyle bakın çok güzel görebiliyorum. Şöyle belki biraz detayı arttırıp şöyle yaparsam veya beyaz bırakalım sanırım. Beyaz bıraksam daha güzel olacak. Bakın betonarme yapım burada ve diğer mimari kaplamalarım da burada. Geri kalan her şeyi kendisi hallediyor. Yani normalde benim basamak yüksekliğim şöyle şeyde değiştirirsem kaç e, virgülden sonra hane ekleyelim.
on altı nokta altmış yedi diye hatırlıyorum. Basamak yüksekliğimizi hemen ona bakalım. Bak, on altı nokta altmış yedi doğru. Peki yine e, biraz daha e, structural yönden bakarsak burası on altı nokta altmış yedi olmaması lazım ilk basamağın. İlk basamağın her zaman biraz daha kısa olması lazım ve tabii ki yine e, şöyle düşündüğümüz zaman normalde burada bir de e, bir kiriş olması lazım ki bu merdiveni taşıyabilsin. Veya bu ona göre bir e, temeli olabilir. Yani bu merdivenin e, taşı, bu merdiveni taşıyan bir eleman olması lazım. Biz şu anda çok hızlı bir şekilde yaptık. Sadece üçüncü olarak size bunu paylaşıyorum. Belki hatta şuradan gösterirsem daha güzel olur. Bakın. Burada normalde bir döşeme var ama her zaman bir tabii ki de bir kirişim olacak. Çünkü burada dayandırdığımız bir temel yok. Bu merdiveni taşıyan bir kiriş e, dizayn edildi. Bizim projede öyle bir şey hayal edebilirsiniz. Sadece şunu belirtmek istiyorum burada, önemli nokta. Normalde bizim merdiven yüksekliğimiz, yani rıht yüksekliğimiz on altı altmış yedi iken ilk basamak her zaman biraz daha kısa oluyordu. Sadece bunu belirtmek istedim ve Revit yine bunu kendisi otomatik ayarlıyor ki mimari açıdan iş bittiği zaman her zaman kullanıcı için on altı altmış yedi kalabilsin. Her yerde on altı altmış yediyi görmemiz lazım. Çünkü merdivende oradaki bir santim bile değişiklik kullanıcı tarafından hissedilir ve e, bu yanlış bir sonuç olur aslında. Bundan dolayı da sadece bunun altını çizmek istedim sizlere. Ve gelelim son noktaya aslında. Şu benim gösterdiğim şekilde onu yani, e, şantiyeye göndereceğiniz çizim için veya yapacağınız bir dizayn için bunu bu şekilde ekstra olarak belirtmeniz. Ben mesela burada mimari kısmı e, kırmızıyla belirttim. Siyah kısımda da benim structural kısmım var aslında. Burada da onu belirteceğim. Nasıl yapacağım peki bunu? Şöyle V V'ye basıyorum. V V ile Visibility and Graphics seçeneği çıkıyor. Bu Visibility and Graphics seçeneği ile şöyle geliyorum. Stairs'e buluyorum. Stairs. Hemen şöyle yanında bir tane artı işareti var. Ona tıkladım. Buradan şöyle hafifçe aşağı indiğiniz zaman bakın zaten burada Treads and Risers seçeneğini görüyorum. Bakın bunu kapatırsam bunlar da zaten kaybolacaktır. Peki benim burada yapacağım tek şey nedir? Bunlara bir adet renk eklemek aslında. Mesela kırmızı, şöyle kırmızı ekleyelim. Herhangi bir çizgi şeyle oynamayayım. Şöyle kırmızılarını ekledim. Apply diyorum. Ve gördüğünüz üzere artık onlar e, bu şekilde belirtiliyor. Belki renk olarak da beyaz eklersem aynı görüntüyü elde edebiliriz. Şöyle hemen bir deneyeyim.
Gördüğünüz üzere onları kırmızı şekilde belirttim ve kodlarımı da yine istediğim şekilde e, buradan verebilirim. Yani tabi target değil de burada e, bakalım şöyle şöyle belirtebilirim. Bakın. yirmi santim belirlemiştik rampamızın kalınlığında. Onu da yine şöyle belirtebilirim. Evet, e, şöyle bakalım. Tamamdır. E, burada göstermek istediğim her şeyi gösterdim sanırım. Merdivenler aslında bu şekilde e, yapılırsa daha doğru bir sonuç elde edilebilir. Ben sizlerle bugün bunu paylaşmak istedim. Umarım e, sizin için de iyi bir video olmuştur. Öğretici bir video olmuştur. Eğer hoşunuza gittiyse videoya beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Yorumlarda da e, önerilerinizi, görüşlerinizi belirtirseniz elimden geldiğince dikkat almaya çalışırım. Sorularınızı da bekliyorum. E, videoları ona göre şekillendirebiliriz. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.